Arkadaşlar, Origami Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir eşitsizlik sistemi sorusuyla birlikteyiz. Sorumuzda bize fx'in kuralı değil de grafiği verilmiş. Dolayısıyla biz bu grafik üzerinden yorum yaparak sorumuzu çözmeye çalışacağız. İki tane eşitsizliğimiz var. Bu eşitsizlik sistemin çözüm kümesi nedir deniliyor. Arkadaşlar, öncelikle size birkaç konuyu hatırlatmak istiyorum. Birincisi, bir fonksiyonun grafiği x eksenini bir noktada delip geçiyorsa bunun anlamı nedir? Delip geçiyorsa burada bir kök var. Mesela 3 noktasında delip geçiyor. Bizim çarpanlarımızdan bir tanesi x eksi 3 demektir. Yani bir kök ne olarak geliyor? 3 olarak geliyor. Fakat 3'te kaç katlı kök var bilemeyiz arkadaşlar. Ama şunu bilebiliriz. Buradaki kökümüz tek katlıdır. Yani parantezin kuvveti tek sayıdır. Ne olabilir? Bir katlı olabilir, 3 katlı kök olabilir, 5 katlı kök olabilir. Fakat illaki tek katlı bir kök vardır. Ve bir fonksiyonun grafiği x eksenini delip geçmiyor da bir noktada teğet oluyorsa arkadaşlar, şurada olduğu gibi, burası da yine x eşittir 3 noktası olsun. Burada yine bir kök var. Bu kökün kaç katlı olduğunu kesinlikle bilemeyiz. Fakat çift katlı olduğunu bilebiliriz. Bizim x eksi 3 diye bir çarpanımız var ve bunun kuvveti çift olmak zorunda. 2 olabilir, 4 olabilir, 6 vesaire olabilir ama çift olmak zorunda. Demek ki fonksiyonun grafiği delip geçiyorsa tek katlı kök var. Fonksiyonun grafiği x ekseninde teğetse orada çift katlı kök var diyebiliriz. Peki şöyle sivri bir uç gelip böyle teğet oluyorsa tabii ki bu bir size mutlak değeri hatırlatıyor değil mi? X ekseninde teğet olduğu için bunu da çift katlı kök gibi düşünüp yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, bundan sonra size bir şey daha hatırlatacağım arkadaşlar. O da şu. Bir fonksiyonun grafiği arkadaşlar analitik düzlemi, daha doğrusu bir polinom fonksiyonun grafiği analitik düzlemi iki yerden terk edebilir. Ya birinci bölgeden ya da dördüncü bölgeden terk edebilir. Dördüncü bölgeden terk ediyorsa arkadaşlar grafiğimiz, bu kesinlikle baş katsayının pozitif olduğunu gösterir. Peki hocam dördüncü bölgeden, birinci bölgeden değil de dördüncü bölgeden terk ediyorsa o zaman baş katsayımızın negatif olduğunu gösterir bu arkadaşlar. Pekala, şimdi biz artık sorumuzu yorumlamaya geçelim arkadaşlar. İşaret tablosu yapmak gerekiyor tabii ki eşitsizlik sistemi çözümlerinde.
O zaman kökleri bulacağız. Zaten ifade çarpanlara ayrılmış olarak verilmiş. Şuradan ne gelecektir? Bir tane bir kökü gelecektir. F eksi x'in köklerini bulacağız. Arkadaşlar fx'in grafiği verilmiş. F eksi x ne demekti? Arkadaşlar bakın x'lerin işareti değişmiş. Yani artı x'ler eksi x olmuş. Eksi x'ler artı x olmuş. Öyleyse ben ne yapmam gerekiyor? Y eksenine göre simetri almam gerekiyor. Bakın şu soldaki kısmın y eksenine göre simetriğini alırsam ne olacaktır? Şöyle bir grafik olacaktır. Şurası 4. Sağdaki kısmın y eksenine göre simetriğini alırsam da o da şöyle olacaktır. Dolayısıyla şurası da eksi 3 olmuş olacaktır. Bakın bu da neyin grafiği? F eksi x'in grafiği olmuş oldu. Pekala f eksi x'in kökleri nedir? Burada eksi 3, 0 ve 4'tür. Bunların hepsinde de tek katlı kök vardır. Çünkü grafik x eksenini bu noktalarda delip geçmiştir arkadaşlar. Şimdi gelelim aşağıdaki ifadenin şuna birinci eşitsizlik diyelim isterseniz. Şuna da ikinci eşitsizlik diyelim. İkinci eşitsizliğimizin köklerine. Şuradan bir tane x eşittir 0 kökümüz geliyor. F mutlak x. Evet arkadaşlar, f mutlak x'in grafiğini birlikte şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. Öncelikle şunu bir temizleyelim. Daha iyi görelim arkadaşlar. F mutlak x'in grafiğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu sol tarafı olduğu gibi iptal ediyoruz. Ve sağ tarafın y eksenine göre simetriğini buraya yapıştırıyoruz. Hemen bu grafiği şöyle çizmeye çalışayım sizin için. Bakın sağ taraf y eksenine kadar böyle geliyor. Bunu y ekseni etrafında katlarsam hop böyle olacak. Evet, şurası da ne oldu? 3 eksi 3'e geldi arkadaşlar. Köklerimiz buradan ne geldi? Eksi 3, 0 ve 3 geldi. Eksi 3, 0 ve 3 geldi. Fakat 3 de arkadaşlar 0'da fonksiyonun grafiği x ekseninde teğet olduğu için burada çift katlı kök gibi düşünebiliriz. Bir tek katlı kök de burada var. Dolayısıyla 0'da bizim yine tek katlı kökümüz varmış gibi düşünmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi artık işaret tablosunu yapabiliriz arkadaşlar. Hemen hazırlıyoruz şuraya işaret tablomuzu.
Evet. Ne olsun? Köklerimizi yazıyoruz arkadaşlar. En küçük kök, şöyle bakıyorum. Eksi 3 var. Sonra 0 var. 1 var. 3 var. 4 var. Şu birinci eşitsizliğimiz olsun. Şu da ikinci eşitsizliğimiz olsun. Birinci eşitsizliğin kökleri eksi 3, 0 ve 4. Bir de 1 var. Onu da atlamayalım. Tamam. İkinci eşitsizliğimizin kökleri ise eksi 3'te tek katlı kökümüz var. 0'da tek katlı kökümüz var. 1'de kök yok. Bir de 3'te tek katlı kökümüz var. Şimdi işaret tablosunu doldurmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakın şu f eksi x arkadaşlar. F eksi x nereden terk ediyordu şeyimizi? Analitik düzlemi. F eksi x'i çizdiğimiz zaman grafiğimiz şöyle oluyordu değil mi? Dolayısıyla dördüncü bölgeden terk ediyor. Dolayısıyla bu baş katsayısı negatif olur. Buradaki baş katsayı pozitif. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Dolayısıyla eksiyle başlayacağım burada. İşaret değiştirdim. Değiştirdim. Artı oldu. Eksi oldu. Şimdi gelelim f mutlak x çarpı x'in işaretine. F mutlak x şu kırmızı ile gösterilen grafikte bakın analitik düzlemi ne yapıyor? Birinci bölgeden terk ediyor. Dolayısıyla baş katsayısı bunun pozitif gibi düşüneceğiz. X de zaten baş katsayısı pozitif. Dolayısıyla bunu artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi bana neresi lazım arkadaşlar? Üstteki eşitsizliğin negatif olduğu, alttakinin pozitif olduğu bölgeler lazım. Burada üstteki negatif, alttaki de negatif. Bu bölge olmadı. Üstteki negatif, alttaki de negatif. 0-1 aralığı da olmadı. İşte şu 4'ten sonsuza kadar olan aralıkta arkadaşlar birinci eşitsizliğimiz negatif, ikinci eşitsizliğimiz pozitiftir. Evet, gördüğünüz gibi fonksiyonun grafiğini yorumlayarak işaret tablosunu bu şekilde yaptık ve sorunun çözümüne çok rahat bir şekilde ulaştık arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.